Point of the world. We hope that Thank you for flying with Turkish Airlines.
Trabzon uçuşunu tamamladık. Şimdi İstanbul Havalimanı'ndayız. Evet, sabahta yolculuk var. Görüşürüz. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Evet, Tiran Havaalanı'na geldik. Tiran Havaalanı böyle.
yedi yüz küsür kilometrelik bir Adriyatik kıyısı var Arnavutluğun. Yani yedi yüz küsür kilometre diyorum bakın. Bu yadsınabilecek bir kilometre değil.
Evet, Arnavutluk'ta mola verdik. Burası tren yolu. Evet, şöyle göstereyim size. Burası da Tiran'ın meydanı. Hemen karşısı opera binası. Şöyle otel. Şurada hemen arka tarafta Merkez Bankası'nın yeri. Şöyle İskender Bey anıtı diyelim, heykeli. Meydan. Bugün e, burası da Ethem Bey Camii. Bak, Saat Kulesi. Bugün e, hafta sonu galiba ayın yirmi yedisi yirmi sekizinde burada e, bir bayramları var. Kurtuluş Bayramı gibi bir şey diyelim. Onun hazırlıklarını yapıyorlar zaten. Bakın çalışıyorlar.
Guarda che luna, guarda che mare.
Evet. Çan sesine de denk geldik.
Kahvesi var burada.